Yeni keşif: Neptün ve Uranüs etrafında dönüyorlar. Gökbilimciler Neptün ve Uranüs etrafında daha önce bilinmeyen uydular tespit etti. Yeni keşiflerle Neptün'ün uydu sayısının 16'ya, Uranüs'ün ise 28'e yükseldiği açıklandı. Güneş sisteminde daha önce bilinmeyen uydular, Hawaii ve Şili'deki teleskoplar tarafından keşfedildi. Buna göre gökbilimciler, Neptün'ün etrafında dönen iki uydunun yanı sıra Uranüs'ün etrafında da bir küçük uydu daha olduğunu ortaya çıkardı. Uluslararası Astronomi Birliği yeni keşiflerle Neptün'ün uydu sayısının 16'ya, Uranüs'ün ise 28'e yükseldiğini açıkladı. Washington'daki Carnegie Bilim Enstitüsü'nden gökbilimci Scott Sheppard, küçük uydunun Güneş'ten en uzak buzlu gezegen olan Neptün'ün etrafında bir turu yaklaşık 27 yılda tamamladığını söyledi. Sheppard, henüz keşfedilmemiş çok sayıda küçük uydular olabileceğini de ifade etti. Tahmini çapı 8 kilometre olduğu belirtilen Uranüs'ün yörüngesindeki yeni uydunun ise muhtemelen gezegenin uyduları arasında en küçüğü olabileceği kaydediliyor. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.